1912'nin soğuk bir Nisan gecesi. Kuzey Atlantik'te gökyüzü sessiz ama derinlerde bir plan işlemekte. Dünya tarihinin en trajik deniz kazalarından biri mi yaşanıyor? Yoksa tarih kitaplarına yazılmayan bir oyun mu sahneleniyor? Titanik, 20. yüzyılın en büyük mühendislik harikasıydı. White Star Line şirketinin prestij projesi. 1912 yılında tamamlandığında batmaz olduğuna inanılıyordu. Peki gemide kimler vardı? İngiltere kraliyet ailesine yakın soylular, Avrupa'nın önde gelen sanayicileri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin finans devleri. Ama en dikkat çekeni John Jacob Astor. O dönemin en zengin adamıydı. Yanında Benjamin Guggenheim ve Isidor Straus gibi sermaye devleri vardı. Bu isimlerin ortak özelliği Federal Reserve Bank'in kurulmasına karşı olmaları. Titanic'i finanse eden adam J.P. Morgan, dönemin en güçlü bankacısı. Gemi onun şirketi olan International Mercantile Marine Co'ya aitti. İronik olan ne biliyor musunuz? J.P. Morgan seyahatin son günü Titanic'e binmekten vazgeçti. Doktor raporu bile yoktu ama New York'ta özel villasında gazetecilere poz veriyordu. Morgan'ın bu tesadüfi kaçışı tarihçiler tarafından sorgulandı. Acaba gemideki diğer milyarderlerin ölümünü önceden biliyor muydu? Titanic'in batışı hakkında resmi anlatım, buzdağına çarptı, geminin sağı yırtıldı ve battı. Ama hayatta kalan bazı yolcular gemide çarpışmadan hemen önce bir patlama sesi duyduk. Alt katlardan buhar gibi dumanlar yükseliyordu. Deneyimli denizciler ve bazı araştırmacılar bu durumu içeriden sabotaj olarak yorumladı. Zira gemi kazadan dakikalar sonra aşırı hızla battı. Üstelik gemide olması gereken can kurtaran sandalların yarısı yoktu. Titanik'teki Astor, Guggenheim ve Strauss gibi dev finansörler öldü. Hepsi Fed'in kurulmasına karşı çıkan güçlü figürlerdi ve birkaç ay sonra 1913 yılında Federal Reserve yasası kabul edildi. Artık Amerikan para politikası bağımsız değil, özel sermayenin kontrolündeydi. Peki bu kimin işine gelirdi? J.P. Morgan ve ekibinin. Batmaz denilen Titanik battı ama yeni bir düzen doğdu. Bazı kaynaklara göre Kaptan Edward Smith, J.P. Morgan'ın özel kaptanıydı. Deneyimliydi, dikkatliydi ama o gece hız kesmedi. Gelen buzdağı uyarılarını dikkate almadı. Gemiyi kalabalık ve zengin dolu olmasına rağmen en hızlı şekilde hedefe ulaştırmaya çalıştı. Peki neden? Bazı teorilere göre emir almıştı ya da o da kandırılmıştı.
Titanik sadece bir gemi miydi? Yoksa yeni bir çağın anahtarı mı? Buzdağı mı batırdı yoksa sistemin buz gibi planı mı? Cevap sizin. Ama şunu unutmayın. Tarih kazananların yazdığı bir oyunsa Titanik sahnede ölenlerden sadece biriydi. Eğer bu video sizi düşündürdüyse bir yorum bırakın. Sizce Titanik bir kazayla mı battı yoksa planlı bir sessiz infaz mıydı? Abone olun çünkü Deep Nokta'da tarih kitaplarında yazmayan gerçekleri anlatıyoruz.